beş artı beş tekniği. Bugün sizinle paylaşacağım bu teknik aslında ezoterik öğretilerde çok kıymetli bir yere sahiptir. Bu tekniği öğrendiğinizde, hayatınıza uygulamaya başladığınızda göreceksiniz ki farklı hallere tanıklık ediyor olacaksınız. Tekniği açıklamadan önce şunu söylemek istiyorum. Yaşamın içerisindeki bütün dinamikler hareket halindedir. Hareketi durduran sadece insanın algıları ve yargılarıdır. Yani insan bir şeye ulaşmak istediğinde, ulaşmak istediği enerji merkezdeyse o çekim gücünü oluşturur ve kişiye doğru yaklaşmaya başlar. Fakat kişi istediği bir şeyi gereğinden fazla bir şekilde istiyorsa, ruhu, zihni ve bedeni merkezde değilse o zaman istediği şey kendisinden uzaklaşır. Aslında bu bir fizik kuralıdır. Biz yaşamımızın içerisinde her şeyi ruhumuzla kabul edip, zihnimizle programlayıp, bedenimizle sorumluluklarını yerine getiririz. Şimdi siz istediklerinizde ne kadar ruhsal, zihinsel ve bedensel bir birliktelik halindesiniz? beş artı beş tekniğini yaşamınızın her bir olayında deneyimleyebilirsiniz. Öncelikle yapmanız gereken şey, kendinizi rahat hissedeceğiniz ve sakin bir alana konumlandırınız. Işıklarınız loş olabilir veya kendinizi iyi hissedebileceğiniz bir halde olabilirsiniz. Yapmanız gereken şey ilk önce sağ elinizi e, kalp bölgenize doğru yumruk bir şekilde yaparak getiriniz. Yumruğunuzu çok fazla sıkmayınız. Daha sonra serçe parmağınızı yukarıya doğru kaldırınız. Ve serçe parmağınızın gerginlik halini hissedin. Dört parmağınız yumruk şekilde içeriye doğru kıvrılmış, e, serçe parmağınız ise diğerlerinden ayrılmış şekilde kaldırınız. Bu kaldırma esnasında serçe parmağınızın gerildiğini hissedeceksiniz. Ve elinize doğru, bileğinize doğru, kimilerinizde dirseğine veya koluna doğru bir gerilme hissedeceksiniz. Bu hissetme esnasında en son gerginlik e, bitene kadar veya gerginlik esnasında e, serçe parmağınıza bakarak şunu söyleyin. Sana yüklemiş olduğum, senin sinir ağına yüklemiş olduğum bütün duygularımı serbest bırakıyorum ve akışa geçmesine izin veriyorum deyin. Ve parmağınızı aşağıya ve yukarıya doğru, aşağıya ve yukarıya doğru yedi defa hareket ettiriniz. Hareketi kolay yaptırabilmeye başladığınızda, kolayca yapabiliyorsanız ve engellemiyorsa bu parmağınızla ilgili olan durum bitmiştir. Parmağınız aynı şekilde e, diğerlerinden ayrılmış bir şekilde durmaya devam ediyor. Daha sonra yüzük parmağınızı Serçe parmağınızın yanına doğru kaldırınız. Belki kimilerinizde bu parmak kalkmakta zorlanabilir. Ee, diğer elinizle o parmağınızı serçe parmağınızın hizasına getirin ve gerilmeye tanıklık edin. Aynı şekilde gerilmeler, kasılmalar e, olacaktır mutlaka. Ve aynı şeyi söylüyorsunuz. Yüzük parmağım veya sağ elimin dördüncü parmağı. Sana yüklemiş olduğum, senin sinir ağına yüklemiş olduğum bütün anlamları, bütün duyguları, bütün düşünceleri sevgiyle serbest bırakıyorum ve akışa geçmesine izin veriyorum diyorsunuz. Ve parmağınızdaki gerilme bitene kadar bu cümleyi veya bu cümleleri tekrar edebilirsiniz. Veya sadece zihninizden geçirebilirsiniz. Daha sonra tekrar yedi defa yüzük parmağınızı aşağıya, yukarıya, aşağıya, yukarıya. Bu arada serçe parmağınızı da e, siz yüzük parmağınıza odaklanın. Yüzük parmağınızı indirirken serçe parmağınıza odaklanmanıza gerek yok. O nasıl istiyorsa öyle olsun. Belki sadece yukarıda kalabilir, belki aşağıya inebilir ama sizin odağınız yüzük parmağınız olacak. Sonra değerli dostlar orta parmağınıza aynı işlemi yapıyorsunuz. Sonra işaret parmağınıza yapıyorsunuz. Sonra baş parmağınıza yapıyorsunuz ve beş parmakta açıldığında kendinizi bu beş parmağınızda bakıp serçe parmağınızda baktığınızda birini anımsıyor musunuz? Orada birisini görüyor musunuz? Orada birisine ait bir enerji var mı onu kontrol edin. Sonra yüzük parmağı, sonra orta parmak, sonra işaret parmağı, sonra baş parmak. Ne yaptık? Sırayla ilk önce yumruk yaptık. Sonra serçe parmağımızı açtık, cümlemizi söyledik. Yedi defa aşağı yukarı oynattık. Sonra yüzük parmağı, orta parmak, işaret parmak ve baş parmak. Bunları yaptık. Daha sonra da şöyle gözümüzün önüne getirdik. Sağ elimizi baktık. İşaret parmağımız bakınca birini anımsıyor musunuz? Sonra yüzük, sonra orta, sonra işaret, sonra baş parmak. Bizim için işaret parmağımız değerli dostlar, bizim hayattaki maddi değerlere karşı olan sorumluluklarımız ve yükümlülüklerimiz. Yüzük parmağı bizim hayatımızda özel olarak bu flörtünüz olabilir, eşiniz olabilir, iş ortaklıklarınız olabilir, onlarla olan ilişkiler. Orta parmağınız sizin cinsi kimliğiniz, cinselliğiniz, karşı cinsle olan ilişkileriniz, aynı zamanda cinsellikle ilgili tabularınız veya mesleğinizle ilgili üretimleriniz. İşaret parmağınız sizin egonuz, işaret parmağınız sizin kendinizi nereye konumlandırdığınız demek. Baş parmağınız ise sizin tamamıyla ruhsal alanınızdır. Ruhsal alanınızdaki durumlardır.
Bunları da bildiğinizde hangi parmağınız daha çok ağrıyorsa, sızlıyorsa veya zorlanıyorsa buna göre yorum yapabilirsiniz. Aynı işlemi daha sonra sol taraftaki elimize başlıyoruz yapmaya. Aynı şekilde serçe parmaktan başlıyoruz. Sonra yüzük parmak, orta parmak, sonra işaret parmağı, sonra baş parmak. Bunlar bittikten sonra ellerimizi avuçlar yukarıya gelecek şekilde ve ellerimiz göbek deliğimizin iki parmak üstünde kalacak şekilde konumlandırıyoruz. Konumlandırdıktan sonra nefes alıyoruz ve veriyoruz. Nef- yaşınız kadar nefesi yavaş yavaş alıyorsunuz, yavaş yavaş veriyorsunuz. Yaşınız kadar alıp bittikten sonra nefes, kendinize sakin bir şekilde ellerinizi omuz hizasına kadar kaldırıyorsunuz ve diyorsunuz ki bundan sonraki her anım için sevgiyle yaşamaya, aşkla yaşamaya, üreterek yaşamaya, hakkım olanı almaya, razılık makamında yürümeye ve son nefesime kadar ruhen, zihnen ve bedenen dengede olmayı seçiyorum. Bunu engelleyen ne kadar bilinçlerim varsa şu anda hepsini sevgiyle serbest bırakıyorum diyorsunuz. Bu cümleleri yazarsınız ve bu tekniği uygularken bunları söylersiniz. Ve elleriniz aynı şekilde avuçlarınız açıkken aklınızdan üç tane niyet yapıp, dilek yapıp, onların yukarıdan avuçlarınızın içine konduğunu hayal edip, imgeleyip, olmuş gibi hissedip, avuçlarınızı kapatıp göğüs bölgenizden içeriye doğru bırakın lütfen. Ve avuçlarınızı göğüs bölgenize yaklaştırın. Göğsünüzden o dileklerin ve niyetlerin olmuşluk bilincini oradan içeriye bırakın ve bütün hücrelerinizin o inandığınız, size verilmiş olmuş gibi hissettiğiniz her şeyin bütün hücrelerinize kadar ulaştığını hayal edin. Göreceksiniz ki belirli bir zaman dahilinde o bilinç sizde zuhur edecek ve çekim gücü oluşmaya başlayacak ve inşallah yaşamınızda isteklerinize daha güvenle ulaşacaksınız.